Hz. Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin iki tecelliyatı vardır. Bunu herkes bilmez. Bir tecelliyatı vardır. Bu zahir dünyaya olan tecelliyatı peygamberliğidir ve peygamberlik vazifesiyle alakalıdır. Bu Hz. Muhammed Mustafa'nın varlığa olan tecelliyatıdır. Varlığı olan tecelliyatıdır. Buraya bir şeyh ulaşabilir buraya. Ve bütün şeyhlerin veyahut da bütün velilerin ulaştığı tecelliyat bu tecelliyattır. Ama Hz. Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin bu varlıktan önce manevi bir tecelliyatı, nurani bir manevi tecelliyatı vardır ki bu ancak mürşid-i kamillere has bir haldir. Ve ancak bunu mürşid-i kamil olanlar bilir. Ancak bunu üstad olanlar bilir. Ancak bunu üstad olanlar, mürşid-i kamil olanlar bu hal ile hallenir ki işte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin ümmetimin öyle velileri vardır ki bunlar Beni İsrail peygamberlerine denktir dediği veliler bu velilerdir.